Yalnız kalırsın bu hayatta. Hiç çıkamazsın dört duvar arasında. En iyi dostların bile laf eder arkandan. Yalnız kalırsın sen de bu kahpe dünyada. Kimse bakmaz arkandan. Hiç kimse umursamaz seni. Bırakırlar yalnız başına insanı. Darbeler vurur, o da yetmezmiş gibi seni senden alırlar. Ah dostlar yabancı, bu dünya bize acı. Sen yalnız, ben yalnız. Ama buna dayanmalıyız. Yalan da olsa giden biz olacağız. Ama o gün gelir ya, işte o gün sen yalnız kalırsın. Şunu bil ki bu sefer de yalnız kalmamak için giden sen olacaksın.